Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz Asya'cığım?
Cadı iksiri yapıyorum.
Bugün cadı iksiri yapıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet, çok heyecanlıyım.
Tamam. Hadi deney malzemelerimizi getirdik arkadaşlar. Şimdi size de göstereceğiz nasıl yapıldığını. Evet, bir bardak su. Şöyle kavanozun içine koyduk.
Bir tane.
Şunu açalım Asya hemen.
Aa, ben açamam, çok sert. <laughs>
Ee, bir, bir bardak ya da yarım bardak elma sirkesi koyuyoruz.
Aa, üstüme gelmedi.
Evet, koyuyorum. Hazır mısın Asya?
Evet.
Evet. Şöyle birazcık koyduk. Şimdi gıda boyalarını al bakalım.
Gıda boyaları.
Şurada gıda boyalarımız var.
Ben, ben <laughs> yaptım, bu da böyle.
<laughs>
<laughs>
Hangi renk istiyorsun? Bana göre cadı iksiri yapıyoruz.
Ee, mavi.
Tamam, maviyi aç, birazcık maviden koy. Sonra evet, sonra kırmızı koyalım.
Küçük küçük mü?
Ben de kırmızıyı açayım.
Oo, bu da
Halıya dökme, biraz yaklaş. Heh, küçük dök.
ama içine de.
Tamam, yeterli. Tamam tamam, yeterli yeterli, çok döktün.
<laughs>
Evet, şimdi ben de kırmızıdan döküyorum.
Aa, renkli renkli mi olacak?
Evet, renkli renkli bir cadı iksiri yapacağız.
Oo!
Ve bu patlayacak arkadaşlar.
Ben
Tamam yeter, çok koydun onu.
<laughs>
Başka renk koyalım.
Tamam. Ben şimdi sarı koyacağım.
Tamam, sarı koy, ben de yeşil. Evet.
<laughs> Turuncu koyacağım.
İksir hazırlıyoruz, iksir.
Pembe koyacağım.
Tamam, pembeden de koy, bence yeterli. Çok karışık olmasın.
Aa, turuncu da koy.
Tamam, yeter yeter. Tamam, çok koydun. Tamam.
Turuncu.
Turuncu. Tamam, biraz da turuncu koy. Sonra deneyimizi yapacağız. Bakalım deneyimiz nasıl olacak.
Çok heyecanlıyım.
Evet. Tamam. Tamam, yeter, çok koydun. <laughs> Evet, başlıyoruz. Şimdi bunu aç.
Tamam.
Karbonat.
Karbonat. <laughs>
Yavaş. Yavaş aç. Dökmeden. Ama dur, ilk önce şunu bir karıştıralım.
Heh, dökmedim.
Şöyle.
Karbonat. <laughs>
Ay, çok değişik bir renk çıktı ortaya.
Evet.
Evet, karıştırıyoruz.
Bakayım bakayım. Oo. Çok re- değişik renk geldi. Kahverengi.
Şimdi ver bana Asya. Dökeceğim şimdi. Hayır, onu koyma, o kaşığı koyma.
<laughs>
Evet, karbonattan biraz alıyoruz.
Ben de dökeceğim, ben de. Ben dökeceğim.
Tamam, sen de dökeceksin. Birlikte dökelim hatta. Gel.
<laughs>
Tut. Bir. Hazır mısın? İki.
Üç.
Üç.
<laughs>
Gördün mü? Aa, mavi oldu kız. Mavi, yeşil. Dur biraz daha koyalım. Dur şöyle koyalım hatta, bekle.
Ben koyacağım.
Şöyle dökelim birlikte, gel. Gel gel gel. Tamam, fazla olmadı.
Oo. Ay, elime su geldi.
Evet. <laughs> Vay. Patladı bir anda değil mi?
Evet. Of, simsiyah oldu.
Evet, şunu birazcık koy, ben de sirke koyacağım. Dur dur bekle. Dur şimdi değil, bekle, ben koy deyince bekle. Evet, bir, iki, üç koy. Koy koy koy. <laughs>
Bir daha.
Tamam yeter. Hepsini koy o zaman hadi. Ben de şundan biraz koyuyorum. Evet. Evet, cadı iksirimize bakar mısınız? Aa, yeşil oldu Asya.
Evet, bu sefer yeşil oldu ama mavi.
Evet, deterjan koymayı unutmuşuz. Deterjan daha fazla köpürtüyor arkadaşlar. Şöyle birazcık daha dökelim bakalım olacak mı? Nasıl? Evet, det Aa, halıya gelmesin. Evet, gördüğünüz gibi deterjan koymayı unuttuğumuz için e, ilk başta olmadı ama ikincisinde bakın. Daha oluyor bak Asya, gördün mü? Elle bakayım. Aa, <laughs> köpük oldu. Dur biraz daha şimdi. Biraz daha dökeceğim. Bence çok güzel oldu.
Evet. Dökeyim şuraları falan dökeyim dökeyim.
Dök dök dök. Şimdi kavanozu ters çevirelim bakalım. Nasıl olacak? Evet. Şöyle ay yeşil olmuş hep Asya.
Evet.
Köpük oldu.
Evet. Arkadaşlar başka deneye gelecek. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Mavi koymayalım.
Aa, taşıdı takıldı. <laughs>
<gasps> Yapma tamam. Tamam, bence yeterli.
Tamam.
Şimdi Asya'cığım birazcık deterjan dök. Şurada al deterjanı.
Tamam.
Asya yapıyor bugünkü deneyi arkadaşlar. Dök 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 dök. Tamam yeter.
Elime geldi. Suyu elime geldi.
Şimdi kabartma tozunu alıyorsun. Bunu da bunu da aç.
Biraz mı dökeceğim? Biraz mı dökeceğim?
Hayır.
<laughs>
Al bakalım. Dur, ilk önce şunu karıştıralım sonra. Bekle.
Aa, aa, değiştirecekmişim.
Karıştırıyoruz.
Oo, başka renk olmadı. Renk olmadı.
Bu renkler yeterli bence.
Tamam.
Evet.
Şimdi koymaya bak.
Asya'cığım hazır mısın?
Evet, ikisini birden dökeceğim.
İkisini birden mi? Ama yavaş.
Tamam.
Hadi. Dök dök. Dök dök dök. Ama dur, dışına döküyorsun. Bekle. Heh. Şöyle yapalım. Tamam, bırak şimdi. Bırak bırak.
Tamam.
Evet, şimdi biraz daha elma sirkesi koyuyoruz. Bekle.
Çok iyi, çok iyi.
Evet, bu diğer yaptığımız deneyi de bu şekilde kabartma tozuyla yaptık.
Çok heyecanlıyım.
Şöyle kabartma tozuyla yaptığımız fazla olmadı, kabarmadı ama karbonatla çok iyi oluyor arkadaşlar. Hemen kabarıyor. Bakın bu da yavaş yavaş kabarıyor.
Ay, sabun gibi oluyor sabun ya.
Gördüğünüz gibi. Evet, karıştıralım.
Ben de karıştırayım.
Karıştırınca oluyor bu.
<laughs>
Evet, farklı deneylerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.